Sinan Akçıl ile Burcu Kıratlı ikinci defa evlendi. Ünlü şarkıcı Sinan Akçıl ile oyuncu Burcu Kıratlı, ikinci kez nikah masasına oturdu. Çiftin şahitliğini ise Sibel Can, Hatice Şendil ve İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy yaptı. iki bin on sekiz yılında Amsterdam'da sürpriz bir nikahla evlenen Sinan Akçıl ve Burcu Kıratlı çifti dokuz aylık evliliğin ardından boşanmıştı. Ayrılığa daha fazla dayanamayan ünlü çift iki bin yirmi yılında barışmıştı. Yeniden evlilik kararı alan Akçıl ile Kıratlı geçtiğimiz Ocak ayında aile arasında düzenlenen törenle nişanlanmıştı. Ünlü Beşiktaş'taki lüks bir otelde düzenlenen törenle bir kez daha mutluluğa, evet dedi. Çiftin nikah şahitliklerini Sibel Can, Hatice Şendil ve İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy yaptı. Genç çiftin nikahına Sibel Can, Hatice Şendil, Burak Sağyaşar, Hakan Akkaya, Semiramis Pekkan, Berkay Özlem Ada Şahin, Selin İmer, Mustafa Ceceli gibi ünlü isimlerin bulunduğu kırk kişilik davetli katıldı. Az sayıda konuğun olduğu törende pandemi kuralları uygulandı. Salgın nedeniyle sade bir törenle evlenen çift, balayına Como Gölü'ne gidecek.